Herkese merhabalar, ben uzman diyetisyen İzan Işık. Her güne bir soruda on dördüncü gündeyiz. Bugünün sorusu beslenme şeklimiz görünüşümüzü ve kişiliğimizi nasıl etkiler? Yaşamlarımız boyunca büyümeye devam ederken diğer faktörlerle birlikte beslenme şeklimiz kişiliğimizi etkileyen faktörlerden bir tanesi. Kişiliğimiz de bizi biz yapan, diğerlerinden farklı kılan özelliklerimiz ve hem kendimizi hem de var olduğumuz çevreyi görme şeklimizi de şekillendiriyor aynı zamanda. Pek çok teorilerin ve araştırmaların sonucunda bugün çoğu araştırmacı beş kişilik özelliği olduğuna inanıyor. beş faktör kuramı olarak adlandırılan bu beş kişilik özelliği nevrotiklik, dışa dönüklük, sorumluluk, uyumluluk ve deneyime açıklık. Peki bunun beslenme şekliyle ne ilgisi var? Görünüşe göre belirli kişilik tipleri farklı yiyecek seçimleriyle ilişkilendiriliyor. Sağlıklı bir diyet öz disiplini, sorumluluğu, çalışkanlığı, hedef odaklılığı içeriyor ve beş faktör kuramının içerisindeki sorumluluk kişilik tipi bu özellikleri karşılıyor. Sağlıksız beslenme ise strese duyarlılık, nevrotiklik ve dürtüsellikle ilişkilendirilmiş. Dürtüsellik ve nevrotiklik ise duygusal yeme, aşırı yeme, dışarıdan yeme, stresli yeme ve dürtüsel yeme ile bağlantılı bulunmuş. Dürtüselliğin sağlıksız yiyecek seçimleri yapmamıza sebep olduğuna inanmak zorlayıcı olabilir ama tam tersi de olabilir. Belki de sağlıksız bir yaşam tarzı bizi dürtüsel kılıyordur. Genel olarak proteinden zengin bir beslenme kasların ve dayanıklılığın geliştirilmesine katkı sağlıyor. Karbonhidrattan zengin beslenme ise sakinleştirici ve enerjik hissettiren bir etki yaratıyor. Ve diyetlerimizdeki mikrobesinler de aynı şekilde çok önemli. Mikrobesinler üzerine yapılan çalışmalar da iyi sonuçlar veriyor. Örneğin B bir vitamini dediğimiz tiamin ruh halimiz üzerinde güçlü bir etkiye sahip. Bu yüzden de B bir vitaminini diyetle almamız oldukça önemli. B bir vitamininin en iyi kaynağı ise tam buğday unu, tam buğday unundan yapılmış ekmekler, bulgur, kepeği ayrılmamış pirinç ve tam tahıllı makarnalar. Bununla birlikte balık, soya fasulyesi, fındık, kuşkonmaz gibi besinlerle de tiamini alabiliyoruz. Ama en iyi kaynakları dediğim gibi tam tahıllar. Ülkemizde pek çok kadında görülen demir eksikliği dünyada da çok sık görülüyor aslında ve demir eksikliği sonucuysa depresif ve mutsuz bir ruh hali demek. Demir kaynakları da en iyi organ etleriyle alınabiliyor vücuda. Bir diğer yandan yiyeceklerin de psikolojik bir etkisi var. Örneğin kafeinsiz kahve tükettiğinde bile bazı insanlar bundan etkilenerek huzursuz hissederler. Ve tabii ki çocukluğumuzda yediğimiz ve bizi mutlu eden yiyecekler hala yetişkinlik yaşamımızda da bizi mutlu etmeye devam edebilirler. Çikolata yine mutluluk ve iyi ruh halini getiren bir yiyecektir. Aşırıya kaçmadan, kendimizi suçlu hissetmeden günlük belli oranlarda kakao oranı yüksek, yüzde altmış ve üzerinde olan çikolataları tercih edebiliriz. Beslenme ve Fiziksel görünüm açısından konuşacak olursak en başta vücut ağırlığı zaten geliyor. Tabii ki burada genetik faktörler var, değiştirilemeyecek faktörler var ama biz değiştirebileceğimiz faktörleri değiştiriyorsak ve aynadaki görüntü bizi mutlu ediyorsa o zaman bir şeyleri başarmışız demektir. Yine cilt görüntüsü, sağlıklı beslenmek, sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmek vücutta kolajen üretimini desteklediği için cildimizin daha pürüzsüz, gergin, dinç ve sağlıklı olmasını sağlıyor. Yine aynı şekilde yüksek yağlı beslenmemek, vücutta sivilce oluşumunu desteklememek cilt görünümünün güzelleşmesini sağlıyor. E vitamininden zengin beslenmek yine cilt sağlığı açısından önemli. Aynı zamanda saç sağlığı açısından da önemli. Dudak kuruması, cilt kuruması gibi problemler yaşıyorsanız yeterli su tüketip tüketmediğinize göz atmak isteyebilirsiniz. Çünkü yeterli su tüketimi yine cildin güzel görünmesi için, nemli görünmesi için önemli bir faktör. Gözler. A vitamini tabii ki gözler için oldukça önemli. Bununla birlikte de yeterli uyku çok önemli. Göz sağlığı ve göz çevresinin güzel görünümü için. Tüm bu sebeplerden çeşitli beslenmek oldukça önem arz ediyor. Tüm bu sebeplerden tüketirken meyve ve sebzelerinizi çeşitlendirin diyoruz. Tüm bu sebeplerden öğünlerinizde tabak modelini uygulayın diyoruz. Ve tüm bu sebeplerden yeterli su için diyoruz, hareket edin diyoruz. Vücudumuza ne kadar iyi bakarsak dış görünüşümüzde, kişilik özelliklerimizde aslında bundan o kadar etkileniyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.